Mutlu günler, mutlu haftalar sevgili seyirciler. Evet, uzunca bir bayram tatilinin ardından yine yeniden Sine beş ekranlarında Uzman Gözüyle programıyla karşınızda, huzurlarınızdayız efendim. Hepiniz yayınımıza, Sine beş ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizi her nereden izliyorsanız sevgili seyirciler, Türkiye'nin dört bir yanı, dünyanın dört bir yanı, hepinize, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyor ve bugünkü yayınımıza da başlıyoruz. Bugün sevgili seyirciler, hem ülkemiz geneline baktığımız zaman hem dünya geneline baktığımız zaman aslında gerçekten çok önemli bir sağlık sorunu, psikolojik bir sorun ki tüm detaylarını uzmanımızdan alacağız. Ama birçok insanın da muzdarip olduğu önemli bir rahatsızlığı konuşacağız. Panik ataktan bahsedeceğiz. Nedir, belirtileri nelerdir, tedavi aşamasında neler yapılmakta ama hepsinden önemlisi de bakın bu cümleye dikkat, tek bir günde panik ataktan nasıl kurtulabilirsiniz? İşte bunu konuşuyor olacağız sevgili Doktor Ofelia Cabral hanımefendi ile. Bu arada siz de yayınımıza ulaşabiliyor. Sorularınızı, sıkıntılarınızı, sorunlarınızı bizlerle paylaşabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şeyi artık biliyorsunuz ama araya bir tatil girdi. Belki unutmuşsunuzdur. Bakın ekranda da görüyorsunuz. Uzman gözüyle et sine beş nokta com nokta tr mail adresimiz. Hemen şu dakika itibariyle gönderebilirsiniz panik atakla ilgili sorularınızı ya da tüm detaylı bilgi için sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir otuz doksan altı ve doksan yedi numaralı telefonlardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, bir kez daha ekran başına hoş geldiniz diyorum ve hemen bu önemli konuyu konuşmak üzere sevgili konuğuma dönüyorum. Siz de hoş geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ne demek, rica ederiz. Sevgili seyirciler, makyaj odasında, yani yayına girmeden önce Ofelia Hanım'la görüştük, konuştuk. Hem konuyla ilgili bir iki üzerinden geçtik. Neler konuşalım, hangi soruları yönlendireyim ben size diye. Gerçekten o kadar güzel enerjiniz var ki, çok tatlı, çok şekersiniz, onu söylemeden geçemedim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Şimdi panik atak ya da panik bozukluk e, hakikaten toplumumuzda sıkça görülen belki de ama bilmiyorum, yanlışsam lütfen düzeltin. Çok mu önemsemiyoruz? Tedavi aşamasında çok mu inandırıcı gelmiyor insanlara? Çünkü insanlar kendi başlarına bir takım şeyler yapmaya çalışıyorlar. Evet, panik atağım diyorlar. Hatta kendilerine göre de teşhisi koyabiliyorlar. Ee, bunların hepsini işleyeceğiz ama e, konuşacağımız konuları daha iyi algılamak, anlamak adına tanımından başlayalım. Nedir hocam panik atak ya da panik bozukluk?
Panik atak e, ani endişe duygusuyla birlikte gelen, ki hastalarımız bu ani gelen endişe duygusunu korku geliyor, heyecan geliyor diye de tarif ederler.
Hı hı.
Ani gelen endişe hissiyle beraber bir takım bedensel belirtilerin yaşandığı bir belirtiler grubu.
Hı hı.
E, bu belirtiler arasında kalp çarpıntısı, nefes almakta zorluk hissi, boğazda yumru hissi, bulanık görme, baş dönmesi, baş ağrısı, e, kaslarda gerginlik ve ağrılar, bazen mide bulantısı.
Hı hı.
otuz dört tane belirtisi var panik atağın.
Öyle mi?
E, panik atağın,
Yani fiziksel sorunlar mı bu anlattığınız? Öyle değil mi? Hı hı.
evet, yani endişe hissiyle beraber olması çok önemli. Çünkü panik atağın zihinsel ve bedensel iki bölümü var.
Evet.
Ve bedensel bölümü çok önemli çünkü panik atağın anksiyete bozukluğundan ayıran kısmı.
Hı hı.
Panik atakta e, genellikle üç tane elemente bakıyoruz. Bir tanesi hastanın panik atağa başladığı dönemde, birazdan da konuşacağız, bir dönüm noktası yaşamış olması.
Hı hı.
Yani yakın bir geçmişinde altı ay, bir yıl, iki yıl gibi bir zaman içerisinde kayıp duygusu yaşar hasta.
Hı hı.
Üst üste veya önemli bir kayıp duygusu.
Hı hı.
Birazdan konuşuruz. İkincisi, bu bahsettiğim belirtilerden ani gelen endişe hissi, çarpıntı ve iki üç belirtinin daha olması yeterli. Bütün belirtilerin olması gerekmiyor.
Hı hı.
Ve her hastada belirtiler farklı olabilir.
Hı hı.
Kiminde baş dönmesi, bulanık görme, kimisinde bağırsak belirtileri, evet başımdan aşağı kaynar sular indi gibi veya çok terledim gibi hasta anlatabilir.
Ateş basması. Hı hı. Hı hı.
Panik atak hiçbir şeyle karışmaz. Panik atağın teşhisi çok kolay aslında ama bilmiyoruz.
Evet. Hı hı.
Ve e, toplumumuzda böyle telaşlı, aceleci insanlara annem çok panik atak derler mesela.
Evet, kesinlikle öyle.
<laughs>
E, az önce de program açılışında söyledim.
Evet.
Hemen teşhisi koyuyoruz. Mesela çocuğumuz hafif bir şey olsun.
Evet.
Gerçi bir de şu var hocam. Hani bu konu o kadar kendi alanında da bir sürü konu başlıklarına ayrılıyor ki şeyi de soracağım size. Bu e, depresyonla çok karıştırılıyor. Öyle değil mi?
Hiç karışmaz aslında.
Hiperaktiviteyle çok.
Hiç karışmaz.
Toplumumuzda tabii ama muhakkak bir uzman desteği bu noktada çok gerekli diye düşünüyorum. Peki panik atak e, hocam yani en çok kimlerde gözükür? Böyle bir kategorize yapmak doğru mudur? İşte her yaşta, her cinsiyette olabilir mi?
Şimdi panik atakta e, yurt dışında biliyorsunuz ben çok uzun yıllar çalıştım, on beş yıl kadar.
Evet.
E, yurt dışında yaş spektrumu genellikle e, yirmi beş kırk beş yaş arası. Ama e, altı yıldır Türkiye'de çalışıyorum panik ataklarla. Yaş spektrumu altı ile altmış sekiz arası gibi böyle çok daha geniş bir spektrum.
Hı hı.
Ee, sanırım son zamanlarda Türkiye'de ve dünyada sıklığının artmış olmasının sebebi stresin artmış olması.
Hı hı.
Stresin artmış olmasıyla birlikte stresi ele alma stratejilerimizin pek olmaması, özellikle Türkiye'de.
Hı
İnsanlar streslerini ele almayı pek bilmiyorlar.
hı.
Sorunuz panik atak e, kişilik seçer mi? Evet seçer.
Hı hı.
Her psikolojik rahatsızlık kişilik seçer. Ya da şöyle söyleyeyim isterseniz, sizin kişiliğiniz sizi belli psikolojik rahatsızlıklara eğiliminizi artırır.
Panik atakta tıpta A tipi kişilik dediğimiz mükemmeliyetçi kişilerde görülme sıklığı normal diğer kişilere göre iki kat fazla. Nedir bu A tipi mükemmeliyetçi kişilik? E, detaycı, mükemmeliyetçi, endişeli, alıngan, kırılgan, sorumluluk sahibi, endişeli, vesveseli, e, çok eleştirel, e, zor beğenen, e, olumsuza yatkın bir yapı.
Aşırı sorumluluk sahibi. Hı hı. Hı
Panik atak bu yapıyı daha çok seviyor.
hı.
Çünkü panik ataktaki mekanizma otonomik sinir sisteminin aktive olması için gerekli olan kimyasal değişim, hormonal değişim, adrenalin bu kişilerde normal kişilere göre zaten normal hayatlarında daha yüksek oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve panik atakta da tabii adrenalin çok e, konunun merkezinde olduğu için haliyle e, sizin e, diyelim ki adrenalininiz e, ortada bir yerdeyken tavan yapmasıyla zaten tavana yakın bir yerdeyken hemen oraya çıkması arasında çok fark var.
Hı hı.
Bu nedenle panik atak mükemmeliyetçi kişileri seviyor ve gelen hastalarımızın yüzde doksanından fazlası A tipi kişilik oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Yani çok aşırı titiz, aşırı sorumluluk sahibi, detaycı.
Detaycı, evet, evet.
Biraz rahat mı olmalıyız hocam o zaman? Yani bu anlamda hani kendi kendimizi acaba kontrol edemiyor muyuz da panik atak rahatsızlığına e, doğru gidiyoruz?
E, kontrol edememekten ziyade şimdi hepimiz hayatı yaşarken bir duvara tosladığımız oluyor. Yani bir problemle karşılaşıyoruz.
Tabii ki. Doğru.
Hiç ummadığımız bir problemle ve bu problemin genellikle panik ataktaki adı kayıp duygusuyla yaşıyoruz. Yani panik atak geçirmiş kişi mutlaka bir kayıp duygusu yaşıyor.
Hı hı.
Bu kayıp duygusu başka şehre taşınırsınız, çevre kaybı olur. İş kaybedersiniz, eş kaybedersiniz, boşanırsınız, askere gidersiniz, anne olursunuz, emekli olursunuz.
Hmm.
E, mesela anne olduğu zaman insanlar hani bu çok mutlu bir olay, nasıl panik atak olur diye düşünürler ama anne olduğumuzda hem üstümüze sorumluluk biner hem de özgürlük kaybı mesela e, gibi.
Hmm. Bu da bir sebep yani o zaman.
Tabii ki.
Hı hı.
E, ve bu kayıp duygusu çok aşikar olabilir, dışarıdan görülebilir. İşte işinizi kaybetmişsinizdir, çok aşikardır. Boşanmışsınızdır, çok aşikar.
Hı hı.
Ama çok içsel de olabilir bu kayıp duygusu. Mesela kendinize bir hedef koymuşsunuzdur. İşte ben otuz beş yaşına gelince ekonomik olarak şurada olacağım, kişisel olarak şurada olacağım ve gelmişsinizdir o yaşa. Ve koyduğunuz hedeflerden çok uzak olduğunuzu fark edersiniz. Ve o hedeflere ulaşma ümidinizi yitirirsiniz. Yine kayıp duygusu.
Hı hı.
Ee, panik atakta mutlaka kişi bir kayıp duygusu yaşıyor.
Hı hı.
Şimdi zaten kişiliğin önemi de burada. Mesela şöyle düşünün. Diyelim ki bir aile düşünün, dört tane çocuğu var. E, işsiz ve alkolik bir baba, e, zor hayat şartları ve bu dört çocuktan sadece bir tanesi panik atak olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı koşullar değil mi?
Hı. Tabii.
E, bunun sebebi kişilik. O tipi, e, A tipi kişilik olduğu için çok daha detaycı, çok daha e, derine inen, düşünen, analiz eden bir yapı olduğu için.
Hı hı. Çok fazla takan belki kafasına, öyle değil mi?
Evet, evet, çözmeye çalışan e, bir yapı olduğu için.
<laughs> O sıkıntıları çözmeye çalışan. Hı hı.
E, haliyle bir kayıp duygusu yaşandığında da A tipi kişilik bu kayıp duygusunu daha ağır yaşıyor.
Hı hı. Peki diğer kişilik tipi?
E, B, C, D kişilikler diye gidiyor. Hatta bu konuda çok güzel bir kitap var.
Hı hı.
Ben tavsiye ediyorum e, hastalarıma. Kişiliğinizi Tanıyın, Florence Littauer'ın bir kitabı.
Hı hı.
Bu kitabın başında bir test var. Bu test yapıp kendi kişiliğinizi buluyorsunuz.
Hı hı.
Kitapta zaten dört tane kişilik var. Bu kişiliklerden bir tanesi melankolik kişilik diye geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Mükemmeliyetçi dediğimiz, detaycı dediğimiz. Çünkü melankolik aslında detaycı demek Latince. Biraz bizde yanlış anlaşılmış.
Daha farklı algılanıyor. Tabii daha çok böyle duygusal, içine kapanık gibi algılanıyor.
Evet. Evet. Gibi. Ee, o kitaptaki melankolik kişiliğe uyuyoruz. Bu kitabı okuduğumuz zaman kendimizi anlama, hayata neden öyle bakıyoruz, niye diğer insanlardan farklı düşünüyoruz? Ee, çok kuralcı bir yapısı da var tabii A tipi kişiliğin.
Hı.
Ee, kendimizi anlamamız zaten ilk adım. Çok işimize yarar.
Hı hı. Evet, yani aslında bu noktada tabii ki bir uzman desteği, panik atak rahatsızlığı çeken insanlar için tabii ki söylüyorum, uzman desteğini mutlak ve mutlak almalılar ama yine de baktığımız zaman birçok şey de bizde, yani kendimizde bitiyor değil mi e, Ofelia Hanımcığım?
Tabii ki.
Bu arada sevgili seyirciler, yani sağlık o kadar önemli ki, gerçi biz bugün panik atağı konuşuyoruz ama yani bu noktada yapacağımız tek bir yanlış bütün doğrularımızı götürebilir. Hani şundan dolayı söylüyorum. Benim de çevremde çok örnek var. Ben de hep arkadaşlarımdan vesaire örnek veriyorum. Bana da çok kızıyorlar ama Allah'tan isim vermiyorum Ofelia Hanım. Az önce söyledim ya mesela panik atakla siz karıştırılmaz dediniz ama onu da biraz açalım istiyorum. Ondan sonra tedavisine gelelim.
Tabii ki. Tabii ki.
E, hiperaktiviteyi bilmiyorum, ben çok gördüm. Karıştırıyorlar. Yani karıştırılıyor, iki kavram kargaşası yaşanıyor. E, çok detaylı olmasa da biraz değinebilir miyiz?
Tabii ki. Ee, şimdi panik atak e, hiçbir şeyle karışmaz. Çünkü panik atak bir öğrenilmiş davranış kalıbı.
Hı hı.
E, panik atakta otonomik sinir sisteminin alarm mekanizmasının bozulması söz konusu. Zaten onun için de çok kısa bir sürede tedavi edilebilir panik atak.
Hı hı.
Şimdi panik atakta dediğim gibi hasta bir dönüm noktası yaşar ve ondan sonra e, ani endişeyle gelen fiziksel belirtiler yaşar. Ve bu fiziksel belirtiler arasında mesela hastalar der ki bende ölüm korkusu yok, acaba ben panik atak değil miyim?
Hı hı.
Her panik atakta ölüm korkusu olmaz ya da kapalı yer korkusu olmaz. Hani otuz dört tane belirtisi var demiştim ya.
Hı. Evet.
O herkes farklı yaşayabilir. Vaktimiz kalırsa size atipik panik ataktan da örnekler veririm.
Hı hı.
Şimdi depresyonun belirtileri çok farklıdır. Şimdi burada referansımız ne olmalı tanı koyarken?
Hı hı.
Dünya Sağlık Örgütü'nün kitabı var biliyorsunuz ve bu kitapta teşhis için kriterler var.
Hı hı.